Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. dört Temmuz iki bin yirmi beş Cuma günü haftanın son işlem gününde borsa açılmadan hemen önce güne başlarken programında araştırma birimimizden gelen önemli notları aktarmaya devam ediyoruz sizlerle. Hemen dünle başlayalım. üç Temmuz iki bin yirmi beş borsa kapanışının hemen ardından neler olmuş bir bakalım. <clears throat> A B D'de tarım dışı istihdamın beklenti üstü gelmesinin ardından hizmet ve bileşik P M I'ın zayıf gelse de piyasa üç faiz indirimi fiyatladığı için riskli varlıklarda alıcılı seyir izledik. İç tarafta beklentinin aşağısında gelen TÜFE verisinin ardından güçlü seyrin devam ettiğini ve Temmuz ayında herhangi bir ek olay olmaması durumunda piyasada faiz indirimi beklentisiyle olumlu seyrin sürmesini beklemekteyiz. Endeks gün içerisinde en düşük on bin yüz seksen virgül otuz altı, en yüksek on bin üç yüz yetmiş dokuz virgül yirmi yediyi görerek günü yüzde sıfır virgül otuz dokuz artışla on bin iki yüz yirmi sekiz virgül otuz dokuzdan kapattı. yirmi yedi Haziran ile biten haftada yabancılar iki yüz kırk sekiz milyon dolar hisse senedi, yüz doksan iki milyon do-, dolar repo dahil D I P S aldılar. Faiz tarafında düşüşler sürerken kar payı tarafında yalnızca ihtiyaç finansmanı faizlerinde artış takip edildi. Swap hariç net rezervler bir virgül sekiz milyar dolar düşüşle yirmi sekiz virgül dört milyar dolara geriledi. Döviz tevdiat hesaplarına altı yüz yetmiş yedi milyon dolar net giriş olurken önceki haftanın aksine tüzelden yedi yüz yirmi sekiz milyon do-, dolar giriş, gerçek kişilerden elli bir milyon dolar çıkış takip ettik diyor araştırma birimimiz. Cumhuriyetçilerin kontrolündeki A B D Temsilciler Meclisi Başkan T-, Trump'ın devasa vergi indirimi ve harcama tasarısını kabul etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile A B D Başkanı Donald Trump arasında telefon görüşmesi bir saat sürdü. İran, Orta Doğu ve Ukrayna konularının ele alındığı görüşmede bu yılın başından bu yana altıncı, son bir buçuk ayda ise dördüncü görüşme oldu.
A B D Başkanı Trump, Rusya Devlet Başkanı Putin ile yaptığı telefon görüşmesinde Ukrayna'da devam eden savaşla ilgili olarak hiçbir ilerleme kaydedilmediğini ifade etti. S and P beş yüz Fed'in faiz indirmesi olasılığını aldırmadı. Güçlü ekonomik verileriyle rekor seviyeye yükseldi. Dünün gelişmeleri bu şekildeydi efendim. Bugün neler oluyor? Hemen onları bir aktaralım sizlere. Sınırlı işlem aktivitesi, karışık gelen veriler ve tarifelere ilişkin son sürenin yaklaşıyor oluşuyla risk iştahında sınırlama takip ediyoruz. A B D piyasaları bugün kapalı olacak. Asya Pasifik ve Avrupa vadeliler satıcılı seyrediyor. Trump sosyal medyadan yaptığı açıklamada ülkeler tarife ödemelerine bir Ağustos'tan itibaren başlayacak dedi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, F S B MENA Bölgesi Danışma Grubu eş başkanlığını yürütecek. İsrail medyasına göre ismi açıklanmayan üst düzey bir yetkili Hamas'ın son esir takası ve ateşkes anlaşması teklifine yirmi dört saat içinde yanıt vereceğine inandıklarını belirterek kabul ederlerse ateşkes önümüzdeki hafta gerçekleşebilir dedi. Japonya'da hane halkı harcamaları Mayıs ayında yıllık bazda yüzde dört virgül yedi artarak yaklaşık son üç yılın en hızlı büyümesini kaydetti. Emtialarda üç bin üç yüz elli dolar bandında hareketini sürdüren ons altın yetmiş dolar altında bir nevi volatilite artmazsa kalıcı hale gelen Brent petrolü de takip ettiğimizi söyleyelim araştırma biriminin adına. Bugün hangi veriler var, hangi toplantılar var onları da aktaralım sizlere. Yeni günde iç tarafta A B D'nin de tatil olmasıyla sakin likidasyon ortamı çerçevesinde dengeli bir seyir takip etmeyi planlıyoruz diyorlar. Zımni volatilite düne göre beş baz puan artış kaydetti. BIST yüz özelinde on bin yüz kırk yedi ve on bin altmış dört destek, on bin iki yüz altmış üç ve on bin üç yüz kırk beş direnç olarak da takip ediyor olacağız diyor araştırma birimi. Türkiye zımni volatilitesi beş baz puan artış kaydetti. Dengeli bir seyir takip etmeyi bekliyoruz. Gün içerisinde gelecek veriler de önemli bir etki yaratıyor olacak. Ekonomik takvimde iç tarafta enflasyon içerikli veriler görmeye devam ediyor olacağız. Öncelikle bankacılık istatistikleri, sonrası onda banka kredileri ikinci çeyrek eğitim anketiyle bankacılık ikinci çeyrek finansallarına dair daha net veriler takip edeceğiz diyor araştırma birimimiz. Öğleden sonra enflasyona ilişkin veriler alıyor olacağız. on dört otuzda reel efektif döviz kuru verisi gelecek. T L'nin reel değerlendirmesinin azalarak devam edeceğini değerlendiriyoruz. on altıda mevsimden, mevsimsellikten arındırılmış TÜFE verisi takip ediliyor olacak. Bu veride beklentimiz aylık yüzde bir virgül altmış beş artış göstermesi yönünde. on sekizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası aylık fiyat, e, gelişmeleri raporu ile Temmuz ayı net bir şekil kazanmış olacak diye ekliyor yorumlarına.
Küresel tarafta da gün içerisinde önemli bir veri yok. on otuzda E C B Başkanı Lagarde'ın konuşmaları takip ediliyor olacak efendim. Bu şekilde bu son haberimizde de dört Temmuz iki bin yirmi beş Cuma günü borsa açılmadan hemen önce Güne Başlarken programında araştırma birimimizin önemli notlarını aktardık sizlere. Bizler önümüzdeki hafta pazartesi günü dokuz otuzda borsa açılmadan hemen önce yine ekranlarda olacağız. Sizler de Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olarak videolarımızı, canlı yayınlarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Haftaya pazartesi dokuz otuzda tekrardan görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.